Herkese selamlar, sevgiler. BİM Market'in 20 Ağustos Salı gününün kataloğu yayınlandı. Şimdi hep birlikte inceliyoruz. Aknaz 1,5 kiloluk yarım yağlı tost peyniri 249 lira. Karali 1 kiloluk siyah çay 109 lira 50 kuruş. Torku 1 litrelik yarım yağlı süt 23 lira 90 kuruş. Namet 150 gramlık acılı ve acısız dana kebap çeşitleri 62 lira 50 kuruş. Banvit 1 kiloluk piliç salam 57 lira 50 kuruş. Sek yarım yağlı ayran 4,75. Sek naneli ayran 9,90. Namet yarım kiloluk dana döner 219 lira. Sek protein süt, Hindistan cevizi ve kakaolu çeşitleriyle 34 lira 50 kuruş. Meray 200 gramlık tuzlu leblebi 28,5 lira. Glora karamelize bisküvi kreması 63,5 lira. İçimden 3 kiloluk az yağlı yoğurt 79 lira 50 kuruş. Ramiz yarım kiloluk dana İnegöl köfte 219 lira. Simbat 300 gramlık karışık kuru yemiş 90 lira. Sek çilekli kuark 23,5 lira. Banvit'ten 1 kiloluk piliç uzun sosisler 75 lira. Altın Kılıç 1 litrelik orman meyveli kefir 49,5 lira. Iskat portakallı şeker ilavesiz gofret 24,5 lira. Limon kremalı gofret 27 lira 50 kuruş. İçim %18 yağlı krema yine 27 lira 50 kuruş. Glutensiz sofradan muffin kek 34 lira 50 kuruş. Kınık aromalı maden suyu çeşitleri yine 34,5 lira. Kaanlar 900 gramlık tam yağlı beyaz peynir 179 lira. Akto'dan yarım kiloluk sade dondurma 90 lira. Eti Burçak üçlü paket üzümlü kepekli bisküvi 35 lira. Aknaz'dan 1 kiloluk lor peyniri 49,5 lira. Sarıyer'den 2,5 litrelik kola 34 lira 50 kuruş. Vişne soslu ve vanilyalı dondurma 27,5 lira. Patito patates cipsi çeşitleri 24 lira. Sırma 1 litrelik maden suyu 16,5 lira. İçimden üçlü paket labne 92 lira 50 kuruş. Orvega meyve bar çeşitleri 19,5 lira. Züber'den katkısız nohut cipsi çeşitleri 39,5 lira. Sırma karadut ve Frank üzüm aromalı maden suyu 19 lira 50 kuruş. Yarım kiloluk kavun ve şeftali aromalı dondurma 99 lira. Eti Pops mısır patlağı 34,5 lira. Karpuz ve çilek aromalı buzlu çay 29 lira 50 kuruş. Sofradan glutensiz kurabiye çeşitleri 26 lira 50 kuruş. BİM 20 Ağustos Salı günü kataloğunu anlattık. Haftalık indirimleri ve güncel katalogları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.